Merhaba arkadaşlar. Daha önceki dersimizde yay dalgalarını inceledik. Bugün su dalgalarını işleyeceğiz. Öncelikle iki çeşit su dalgasından bahsetmek istiyorum. Doğrusal ve dairesel su dalgaları. Şekil B'de e, dalga leğeninin yandaki, yandan görünüşünü görüyorsunuz. Doğrusal dalgayı dalga leğeninin kenarından periyodik olarak suya batırıp çıkan bir kalemin hareketiyle oluşan dalga olarak tanımlayabiliriz. Şekil A'da dalga hareketinin üstten görünüşünü görüyorsunuz ki bu doğrusal dalgalardır. Dairesel su dalgalarını ise yağmur damlalarının su birikintisine düştüğü zaman etrafa yaydığı dairesel şekiller olarak tanımlayabiliriz. Şimdi bu dalga çeşitlerini düz, çukur, tümsek engellere çarptığı zaman yaptığı hareketlerle birlikte inceleyelim. Fakat öncesinde belirtmek istediğim bir şey var. Ben size aslında su dalgalarının da yansıma konusunu optik konusu ile birlikte vermek isterdim. Fakat siz henüz optik konusunu görmediğiniz için bunu yapamıyorum. Optik konusunu öğrendikten sonra tekrar dönüp su dalgalarına baktığımız zaman dalgaların hareketini daha kalıcı bir şekilde anlayacağız. Gelelim su dalgalarında yansımaya, düz engelden yansımaya. Doğrusal su dalgalarının düz engelden yansıması şekil birdeki gibi gelen dalgalar engele çarparak şekil ikideki gibi yansıyorlar. Düz engele alfa açısıyla gelen dalgalar ise alfa açısı yaparak geri yansıyor. K noktasından gelen dairesel dalgalar K noktasının engele göre simetri olan K üssü noktasından gelen dairesel dalgalar gibi yansıyorlar. Bakın şurada K üssü noktasından gelen dairesel dalgaları pembe dalgalar olarak görebiliyoruz. Doğrusal su dalgalarının çukur engelden yansıması. Çukur engele doğrusal olarak gelen dalgalar engelden yansıdıktan sonra engelin odak noktasında toplanıyorlar ve buradan da aynı şekilde ters bir şekilde e, yollarına devam ediyorlar. Çukur engelin odağından gelen dairesel dalgalar engelden doğrusal dalga halini alarak yansıyorlar. Bakın her iki şekilde de ayrıntılı bir şekilde görüyoruz. Mavi ile gelen dalgalar, pembe ile gelen ise yansıyan dalgalar. Çukur engelin merkezinden M'den gelen dairesel dalgalar merkezde tekrar merkezde toplanacak şekilde yansıyorlar ve ters bir şekilde de yollarına devam ediyorlar.
En son olarak dalgaların tümsek engelden yansımasını göreceğiz. Doğrusal su dalgaları tümsek engelden yansıması. Tümsek engele gelen doğrusal dalgalar engelin odak noktasından geliyormuş gibicesine yansıyorlar. Bakın şu şekilde. Bunlar dediğimiz gibi optik konusu ile çok daha iyi anlaşılacak olan yansımalar. Dairesel su dalgalarının tümsek engelden yansıması ise dairesel dalgalar engelin şeklini alarak yansıyorlar. Bunlar K'dan çıkan dairesel dalgalar ve engelin şeklini alarak yansıma yapıyorlar. Arkadaşlar en son olarak sizlere stroboskop konusunu anlatmak istiyorum. Stroboskop dalgaları duruyormuş gibi gösterir. Stroboskopun üzerinde yarıklar vardır. Bakın şuradaki şu şekilde. Stroboskopu her bir yarık bir dalgayı görecek şekilde döndürdüğümüz zaman dalgalar duruyormuş gibi görünür. Dalganın periyoduna T D diyelim. Stroboskopun periyoduna T S. N yarık sayısı, F D dalganın periyodu, F S D stroboskopun periyodu. Bildiğimiz gibi periyot eşittir bir bölü frekans. Bu daha önceden bildiğimiz bir şey. Şimdi stroboskopun periyodunu yarık sayısına bölerek dalgaları hangi periyotta göreceğimizi bulalım. Bunun için bunları birbirlerine eşitleyeceğiz. T dalga eşittir T stroboskop bölü N diyeceğiz. Buradan da şu formülü yerine koyduğumuz zaman, yani T yerine bir bölü F koyduğumuz zaman bir bölü F D eşittir bir bölü F S çarpı N formülünü elde ediyoruz ki payların aynı olmasıyla paydaların eşitliğini görebiliyoruz. Dalganın periyodu eşittir yarık sayısı çarpı stroboskopun periyodunu gösteren bir formül elde ediyoruz. Arkadaşlar dersimizin sonuna geldik. Teşekkür ederim dinlediğiniz için. Gelecek dersimizde tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.